Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem Yüksel'le Minecraft'ta
Enemy friend is not an option. We all the same, now we go dance and start. Sing Salabina, Manor, Bim Bim Sala kicking dreadlock.
sonra arkadaşlar parlatmış kağıtlar ve beton sorunuz daha fazla Minecraft Survival Games için aşağıdan like butonuna basıp beni daha fazla mutlu etmeyi unutmayın. Bugün yanımda kimse yok ve arkadaşlar oğlum hala skin değişmedi. Bug'a girdik gençler. One minute. Oh tamam, onu almam yeter. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar dediğim gibi tekli videolar gelecek, konulu videolar gelecek diye bu arada gençler skin hala bug'ta kaldı. Normalde Betlion'un verdiği skin kaldı. Hop, hemen oltamızı alalım şuradan. Ve gençler 1.8'deyim. Bug oldu, bug oldu abi şu anda. Çok saçma bir bug ama skin'i sevdim. Eli falan güzelmiş. Yapabiliriz belki. Nice. Hemen şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Gençler bugünkü konum Gist olacak. Gist'ten bahsedeceğiz. Gist'e gidiyorum falan, ne yapıyoruz falan diye. Biliyorsunuz Uzay'ın kanallarını izleyenler arkadaşlar illaki vardır. Hatta birçoğunuz izlemişsinizdir. Onun kanalında da birlikte bahsetmiştik. Daha doğrusu geleceğimizi falan söylemiştik yani. Hop şuna al, havuç istiyorum. Geleceğimizi falan söylemiştik arkadaşlar yani. Umarım siz de bekleriz gençler. Neyse birazdan o konuya gireceğim yani. Bir şeylerden bahsedeceğim. Nerede olacağımızı falan fistan. Hemen <clears throat> ilk önce bir gelişelim abi. Hemen şuradaki chest'e gidelim derken ki illa ki adam gitmiştir oraya. Yalan olduğu için şurası. İşlek yer. <laughs> Bir dakika. Orası ya, karıştırdım mı? Hayır, tamam, orada bir tane çift var. Şurada bir tane bowling mi? Ne alanı? Bilardo sahası mı? Yok. Ne sahası? Unuttum şimdi onun ne sahası anasını satayım şey. Burada da var arkadaşlar bir tane tier 2. Bunu da alacağız şimdi. Hemen chest alalım. Tier 2 normalde ama iğrenç yer çıktı. İşime yarıyor ama gerçekten gençler iğrenç yer çıktı. Ve gençler buraya kadar izleyip like atmıyorlar. Şu an tam ekranımdan çıkıp aşağıdaki like butonuna bastığı takdirde gençler beni gerçekten çok mutlu ederse biliyorsunuz ki arkadaşlar mavi, like butonuna bastığınızda mavi oluyor gençler. O yüzden de like butonuna basın. <laughs> Mavi olduğu için basın gençler. <laughs> Tövbe tövbe. Neyse gençler like butonuna basarsanız beni gerçekten çok ama çok mutlu edersiniz. Tabii ki abone olmayı da unutmayın. 1K'ya arkadaşlar biliyorsunuz son 200 abone kaldı. 200 abone sonra güzel bir şeyler yapmayı planlıyorum. O yüzden like atmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Neyse gençler. Bakayım durumumuz hala çok kötü. Bir chestplate daha bulmam lazım. Konuya girmem için hemen şuradaki chest'e bakalım ki ama tier değil. Bu chest'i biliyorum. Şunu al, şunu, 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 şunu. Şunu atar mısın abi? Bir dakika, oraya atacağım daha çok şey var. Bir tane daha şey var. Çok şey var dediğime bak. Ve gençler skin çok saçma bir skin ya. Abi ismi falan değişti mi? Disguise mı? Yok değilim. Nice abi, bir dakika. Şimdi şurada bir tane tier 2 var. Onun içinden güzel şeyler çıkacağını düşünüyorum. Hadi. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Rahat olun, bu değil. Şu. Almamışlarsa güzel şeyler çıkacaktır yani. Almamışlar fakat iğrenç şeyler çıktı. Aşağıda inmesi ben aşağı ineceğim fakat tek şüphekimden dolayı en dibe inemem çünkü aşırı karanlık gözüküyor. Yolumu bu... Kaç. Kaç aşağıda. <laughs> Aşağıda bayağı parti veriyorlar gençler. O yüzden kaçmak istedim şu an canım. O FPS droplarına aman girmesin.
Hop. Burada craft table var ya, biz neden buraya girdik ya abi? Yapacağım bir şey yok. Hop, ama chest'te varmış. Chest'e almaya girdik. Neyse arkadaşlar, ben konuya yavaştan gireyim gençler. Biliyorsunuz arkadaşlar Games 2016'nın 2006'yı gelenler bilir. Yine aynı yerde olacak arkadaşlar. GIST. Ama GIST 2017 olacak arkadaşlar. Biz orada olacağız. Gizli standı olacak. Videokop standı bilmiyorum falan ama Gizli standı olacak ve biz, ben, Uzay, Aybars birlikte gideceğiz ve Gizli standının önünde olacağız arkadaşlar. Yani gelip bizimle muhabbet, sohbet etmek isteyenler buyursun gelsinler gençler yani. Birlikte güzel vakit geçirebiliriz yani. Bir 2-3 saat boyunca ben orada olacağım. Bakalım nasıl bir gün olacak. Umarım güzel bir gün. Hoppa hocam sen ne yapıyorsun orada ya? Ben seni ki... Aa, Afk mı? Değil. Oha. Hocam ben sizi suda delirtirim ya. Ben niye ok atamıyorum? 1.8'deyim evet. Suyun içine ok atılmıyor. GG tam nice. Ops, hemen güzel abi. Itemlar gayet bir anda bir adam kesmeye görüyorsun geçer. Ne tür duruma geldik. Bu arada adam keserken biraz sessiz kaldım, o yüzden kusura bakma. Abi ben seni burada gördüm. Ben sizi burada gördüm. Gördüm abi, nerede bu? Aha. Evet, geçen de burada çıkmıştı. Bir oyun oynuyorduk. Aybars'la hop kır şunu. Hadi. Abi ciddi misin? Heh. Hop, bir tane daha çıktı şundan. Şunu. Abi çok dolu envanter. Şunu al. Tamam. Şunu 4'e al. Tamamdır. Şunu atalım. Dediğim gibi gençler bu sene GIST'te olacağım. Bu videoyu arkadaşlar ölsem bile atacağım çünkü o kadar konuştum yani yeter. Bir kez daha denedim çıkmadı. Umarım bunu da kazanırız abi. Bir dakika ne oluyor, zıplama. Item zıplıyor. Ya niye at? Bir dakika, ona hiç gerek yok ki aslında. Aslında var da. Bundan ben bir şöyle Iron Pantolon alayım. Aşağıda bir adım ismi gördüğüm gibi oldu. Şimdi gençler bu arada başka konuya dönecek olursam like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Gerçekten like'larınız ve yorumlarınız benim için aşırı önemli. Yaptığınız yorumlar ve 4 kişi arkadaşlar deathmatch çok hızlı bir oyun oldu. GG yazdı falan. İyi tatlı arkadaşımız buradan video izliyor. Çok selam gençler diyorum. Çok selam arkadaşım sana yani. Umarım da sesim güzel gelmiştir. Şunu at, tamam. Hemen trimi düzenledik. Okumuz falan hiç yok abi, evet fark etmedim diye bir bakayım dedim. Şunu deathmatch'ten önce yiyelim abi. Bir dakika, deathmatch başlarken onu yiyeceğim. Aa. Aa. Ah. Tamam vurdum ben, sen öldün oğlum sen deathmatch'te. Tamam şimdi. Deathmatch arenası aşırı aşırı küçükmüş geçen par 72'nin. Evet gençler bugün sizlerle birlikte GIST konusundan bahsettik ben de. <laughs> GIST konusundan bahsettik arkadaşlar. GIST'e geleceğim. Ah abi o ne?
Hop. Ne oluyor lan? Sakın bana üçlü temiz falan demeyin sakın bak, beni korkutmayın. Bir zaman minute. Oha, clean'a battı. GG arkadaşlar. <laughs> Biz de güzel bir clean'a oturduk. Neyse arkadaşlar, video çıktı. Çok aşırı kolay bir deathmatch oldu yani. Bildiğin gidip clean'a oturdum. Buradan da arkadaş Türk'ün falan yazın. Eğer oysa, eğer videoyu izliyorsa kusura bakmasın. Ve hala skinim aynı şu Betty'nin getirdiği olan. Neyse arkadaşlar, bir sonraki görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugün sizlerle birlikte GIS konusundan besledik. Hepinizi bekliyorum. Bir sonraki görüşmek üzere. Bye bye.